Bazı eşsiz gülüşler tarihi değiştirdi. Ama hiçbiri bu gülüş kadar değiştiremedi.
Oral-B üç D White Clinical diş minesine zarar vermeden bir günde daha beyaz dişler sağlar. Deneyenlerin sevdiği Oral-B ile daha beyaz dişler, ikonik gülüşler. Üstelik memnun kalmazsanız paranızın üç katı iade.
Parasının kıymetini bilenler.
Biziz biz.
Biziz.
E ama siz Calgon kullanmıyorsunuz.
Sirke kullanıyorum. Çok güzel oluyor.
Alternatif çözümler kireci önlemede Calgon kadar etkili değildir. Kireç, yıkama performansının düşmesi, çamaşırların tekrar tekrar yıkanması demek. Bu döngü size enerji ve para kaybettirir.
Paramı kaybettirir.
İşte bunlar hep kireçten. Duş başlığında bile var.
Biz en iyisi Calgon'a geçelim.
Dördü bir arada Calgon, kireç, kir, pas ve kötü kokuyu önler. Makinenizin yüzde yüz performansla çalışmasını sağlar. Türkiye'de her on evden dokuzunun suyu kireçli. Her yıkamada Calgon kullanın, makinenizin ömrünü uzatın.
Makineniz uzun yaşar Calgon'la.
Arkadaşım modemin yeri mükemmel, harika çekiyor.
Hocam e, uygulamadaki bağlantı haritası sağ olsun tık diye gösterdi doğru yeri.
Vay, uygulamayı etkili kullanırım diyorsun.
Herhalde.
O zaman anlatalım, herkes öğrensin. Türk Telekom uzaktan internet performansını kontrol ediyor. Bağlantı haritasıyla modemi yerleştireceğin en mükemmel yeri sana bildiriyor. Sonuçta senin internet performansı gibi mükemmel oluyor.
Hocam harika özetlediniz gerçekten.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Yatırımın yolu Akbank Mobil'den geçer.
Sen de döviz alarm özelliğini kullan, hedeflediğin kur seviyesi geldiğinde Akbank Mobil sana haber versin. Üstelik alım satım talimatınla döviz işlemin otomatik olarak gerçekleşsin.
Senin yanında Akbank.
Ay bir şey mi atıştırsam? Gönül rahatlığıyla yiyebileceğim. Bir de lezzetli olsa.
Ne atıştırsam diye düşünme. Atıştırmalığın seni düşünsün.
İyiliği yulaftan, lezzeti bol malzemeden.
Eti Lif yulaf var, seni düşünen var.